Selamünaleyküm F P V ailesi. Bugün sizlerle birlikte yeni edinmiş olduğumuz cata C T dört bin elli bir güvenlik kamerasını inceleyeceğiz. Bu kameramız dış mekanlar için kullanılan bir kamera. Yalnız biz iç mekanda kullanacağız. Kameramız I P altmış altı özelliğine sahip, yani su sıçramalarına karşı suya dayanıklılık gösteriyor. Bu şekilde bir kutuyla geliyor. Burada teknik özelliklerini gördüğümüz bir kısım var. Çözünürlük F H D diyor. H D çözünürlüğe sahip bir görüntü sıkıştırma özelliği de H iki yüz altmış dört. Ee, bu da H iki yüz altmış dört formatında videoların kaydını sağlıyor. Kameramız kayıt alırken on beş F P S ile yirmi F P S arasında, e, çekim sağlıyor. Görüntü sensörümüz bir ile iki nokta yedi arasında değişiyor. Bu da geniş bir sensör. Kameramızın özelliklerinden bir tanesi de hare-, hareket algılama. Bu da beş on metreye kadar hareketlerinizi algılayabiliyor. Güç adaptörümüz beş volt bir amper. Hafıza kartımız max yüz yirmi sekiz gigabayta kadar destekliyor. Çalışma nem oranı yüzde yirmi yüzde doksan beş arasında bir nem oranında çalışma sağlıyor. Bu da gayet geniş bir aralık. Kamera dönüş açısı da etrafında üç yüz otuz altı derece dönebiliyor. üç yüz otuz altı dereceyi görebiliyorsunuz yani. üç yüz altmış değil, üç yüz otuz altı derece görebiliyorsunuz. Aşağı yukarı dönüşü de yüz sekiz dereceymiş. Bunu da bu şekilde izleyebiliyoruz. Bunların zaten görsellerini birazdan göreceğiz bağlantıyı yaptıktan sonra. İzleme açısı da yetmiş beş dereceymiş. Yani bu da görüş açısının derecesini gösteriyor. yetmiş beş derece bir tık az diyebiliriz yetmiş beş derece için. Ağ bağlantısı iki nokta dört gigahertz'i destekliyor. Eğer evinizin interneti beş gigahertz ise bu kamerayı bağlayamıyorsunuz. iki nokta dörde düşürmeniz gerekiyor bunu. Çalışma sıcaklığımızda eksi otuz dereceden artı elli dereceye kadar sıcaklıkta çalışabiliyor. Bu da gayet gü-, güzel bir derece mesafesi. Ürün ömrü de on beş bin saat kayıt aldığını söylüyor. on beş bin saat, e, kayıt alıyor. Tabii ki bu yani ortamına göre belki uzayabilir, belki kısalabilir. Onu da, e, kullandığı zamanında öğrenmiş olacağız. I P altmış altıyı desteklediğinde zaten paylaşmıştık sizlerle. iki K üç megapiksel bir görüntüye sahipmiş bu kamera. Buradaki gördüğünüz detaylarda. Dilerseniz kutu açılışımıza geçebiliriz. Şu şekilde kutumuzu açıyoruz ve içerisinden bize bir montaj için kılavuz çıkıyor. Bunu kullanmak için de sabitleyeceğiniz noktaya götürüp bunu yapıştırıyorsunuz. Buralardan deliklerini deliyorsunuz ve montaj işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Güzel bir detay olmuş. Şurada bir kullanım kılavuzumuz var. Şuradaki görsellerimiz biraz sonra kullanacağımız uygulamadaki görsellerimiz. Bunu göreceksiniz zaten. Ayrıyetten özellikleri vesaire yazan bir kullanım kılavuzu göndermişler. Şu şekilde bizi kameramız karşılıyor. Kameramızı çıkartıyoruz. Kameramı, kameramızın yanında bir adet adaptörü geliyor. beş voltluk bir normal telefon adaptörü. Bir de montaj yapabilmek için dübel vida seti geliyor. Şunları bir kenara kaldırıyorum. Montaj vidamızı da kenara kaldırabiliriz. Şuradan adaptörümüzü çıkartıp, evet, gördüğünüz üzere şöyle beş voltluk normal bir telefon adaptörü. Şimdi kameramıza geçebiliriz. Kameramızı da kılıfından çıkartıyoruz. Oldukça uzun bir kabloya sahip. iki, iki buçuk metrelik bir kabloya sahip. Şu kablosu gayet bir yerlere montaj yapabilmek için uygun bir ölçüde. İki adet anteni bulunuyor. Bu antenin gerçekliğiyle alakalı hiçbir bilgim yok. Yani gerçek olmayabilir. Görüntü amaçlı koyulmuş da olabilir antenler. Ama muhtemelen gerçektir diye tahmin ediyoruz. Kameramızın görüntüsü tam olarak bu şekilde. Şurada bir adet S D kart girişimiz ve reset düğmemiz bulunuyor. Bu reset düğmemizi de biraz sonra kullanacağız. Dilerseniz e, kameramıza bir enerji verip diğer işlemlerini uygulamaya bağlantısını gösterelim. Kameramızı enerjisine bağladık. E, enerjiyi bağlamadan önce şu kapağı açmanız önemli. Daha önce ben kurulum yaptığım için kendisi kurulum yapmadı. Şuradan bir reset düğmesine basarak reset atacağım. Şu an kamera titriyor. Sona dayandı ve titremeye başladı. Şu an tekrar sona dayandı ve titremeye başladı. Ve kurulumu tamamladı cihazımız. Eğer daha öncesinden Wi-Fi'ye bağlamışsanız cihazınızı, e, şuradaki reset düğmesinden cihazınızı resetlemeniz gerekiyor. Farklı bir cihaza şey Wi-Fi'ye bağlanmak istiyorsanız. Dediğimiz gibi yüz yirmi sekiz gigabaytlık en son max yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir hafıza kartını destekliyor. Onun haricinde fazlasını kaldırmıyordur. Dilerseniz kameramızın uygulamalara bağlantısını gösterelim. Kameramız iki tane uygulamayla bağlantı kurabiliyor. Tuya Smart ve Smart Life diye. Ben Tuya Smart'ı daha çok kullanıyorum. Daha öncesinden de kullandığım için Tuya Smart'a kurmayı düşünüyorum. Uygulamamızın iki uygulamamızın da arayüzleri aynı.
Ondan dolayı bir tanesini de göstermem sizin için de yeterli olacaktır. Tuya Smart'a girdikten Tuya Smart'a girdikten sonra gelen açılan ana ekranda cihaz ekle kısmına tıklıyoruz. Burada sizden birkaç onay istedikten sonra e, kameranızı bu şekilde bulmuyor. Kesinlikle uğraşmayın hani bulmasını. E, şuradan kamera ve kilit diyoruz. P T Z kamera Wi-Fi diyoruz. İleri diyoruz, ileri diyoruz, ileri diyoruz. Burada Wi-Fi'mizin şifresini istiyor bizden. Bunu giriyoruz. Şu şekilde şif-, Wi-Fi şifremizi girdikten sonra devam tuşuna tıklıyoruz. iki nokta dört diyoruz. Şuradan yine Wi-Fi'min şifresini girmemi isteyecek. Yine Wi-Fi şifremi girdim ve giriş sağlıyorum. Kamerayı ekrana okutmamı istiyor. Şu şekilde ve komutu duydum diyorsunuz ve cihazınıza bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz. Belli bir müddet bekledikten sonra cihazımız aktif hale gelmiş olacak. Ve şu anda cihazımız geldi. Cihaza bağlantıyı da bu şekilde görebilirsiniz. Bağlantımızı kurduktan sonra uygulama üzerindeki ayarlarımızı geçebiliriz. Buradan H D ve S D bölümünden düşük çözünürlük ya da yüksek çözünürlük seçeneğine erişim sağlayabiliriz. Şuradan kameranın, e, sesini aktif hale getirebiliriz. Bu da kamerada işte alınan sesleri size aktarmasına yarıyor. Bunu kapatıyorum. Sesim bana geri geliyor çünkü. Şuradan ekranı dikey pozisyona getiriyor ama bunu şey yaparak, yakınlaştırarak yapıyor. Dikey pozisyonda görüntü sağlayabiliyoruz. Onun haricinde yine yaklaştırma metoduyla, yaklaştırma ve uzaklaştırma metoduyla istediğiniz noktalara erişim sağlayabilirsiniz. Ben özellikle kadraja, e, şu panoyu da dahil ettim. Bu panoyu dahil etmemin sebebi de buradaki herhangi bir sigortanın atıp atmadığını görebilmek içindi. Ya da attıysa hangi vakitte attı onu en azından öğrenebiliriz. Bunun için böyle bir düzenek sağladım kendime. Buradaki şeylere gelelim, özelliklere gelelim. Şuradan büyük ekrana geçip büyük ekranda izleyim, izleme yapabiliyorsunuz. Şuradan fotoğraf çekip şuradan ses ka-, ses atabiliyorsunuz. Evet, devam diyorum. Yalnızca bu sefer. Şu an sesimi şu an sesimi kamera üzerinden alıyorsunuz.
Bu şekilde ses yollayabiliyorsunuz. Şunu kapatalım. Şuradan da video kaydını kendiniz de başlatabiliyorsunuz. Onun haricinde zaten dahili bir şekilde hafıza kartı taktığımızdan dolayı dahili bir şekilde kayıt işlemi yapıyor. Ona da buradaki geri çalma modundan izleyebilirsiniz. Şu anda temizlik yapıyorum orada. Anlık vakte geldiğimde de şu anda kameranın orada olduğunu görüyorsunuz zaten kendinize. Bu şekilde e, geri çalma kısmından da hafıza kartı üzerindeki şeylere ulaşabiliyorsunuz. Görüntülere ulaşabiliyorsunuz. Şuradan galeriye geliyorsunuz. Buradan kendi çekmiş olduğunuz fotoğraf ve videoları görebilirsiniz. Burada temel rengi, ışık modu, karanlık modu, bu uygulamanın temasını değiştiriyor. Gece modu burada akıllı mod şeklinde bizde duruyor. Kızılötesi modu, renkli ışık moduna kendisi otomatikmen geçebiliyor. Dilerseniz siz de buradan manuel olarak geçebilirsiniz. Hareket takip özelliği de bir herhangi bir hareket algıladığı zaman o harekete doğru kameranın yönelmesini sağlıyor. Hareket algılamada bir hareket algıladığında size fotoğraf çekip e, o hareketin neyden kaynaklandığını görebiliyorsunuz. Bu galeri kısmına aktarılıyor. Buradan görüyorsunuz onu da. Aynı şekilde telefonunuzun galerisine de ilave olmuş oluyor. Ses algılama modu da sesi algıladığında aynı şekilde kayıt ya da fotoğraf çekiyor ve sesin ne olduğuyla alakalı size bilgi veriyor. Şuradan sirene bastığınız zaman siren çalmaya başlıyor kameradan. Şu şekilde kapatıyorum tekrar. Işık açtığımda da kameradan ışık açılıyor. Şu şekilde açtım şu anda ışığı. Siz de görüyorsunuz zaten. Kapattım tekrar. Zamanlayıcı da buradan zamanlama yapabilirsiniz. Hangi saatte ve hangi tarihte ışık açacağını söyleyebilirsiniz. Sesli alarmda sesli alarmın ne olduğunu çözemedim ben. Ee, herhangi bir alarm çalmıyor. Belki hareket algıladığında sesli alarm çalıyordur. Onu bilmiyorum şu anda. Ee, şuradan yön tuşlarını açabilir. Kameranızı şu şekilde hareketlendirebilirsiniz. Şöyle aşağı yukarı şeklinde istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Buradan sağa ve sola da çekim yapabiliyorsunuz.
Onun haricinde bir özelliğimiz kalmadı. Şuradan düzenle kısmından da bu kendi üzerindeki ayarların yerlerine kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde başka bir şeyimiz yok. Kameramız gayet gayet güzel, kullanışlı. Uzun süreler götüreceğini de düşünüyorum. Kaliteli bir şey zaten. Hani alacaksanız böyle bir şeyi almanızı tavsiye ederim. Neden biz böyle bir şeyi tercih ettik? Bizim kedilerimiz var. Yeri geliyor onları yalnız başına bırakıyoruz. Merak ediyoruz ne alemdeler falan diye. Hem onları takip için hem de evin güvenliğini sağlamak için böyle bir kamera edinmeyi düşündük. Farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.